8 kadından birinin meme kanseri olduğu bu dünyada arkadaşlarınızı sayın, 8 kişi, bir tanesi meme kanseri olacak. Evet, erken tanı, tarama hepsi çok önemli ama en güzeli kanser olmadan yaşamak, değil mi? Meme kanseri öncesinde yapılacak tetkiklerden biri de östrojen metabolitlerini, yani östrojenin vücuttan nasıl atıldığını belirleyen bir test var. Dutch test adı. Kurutulmuş idrarda hormonların metabolitlerine bakıyoruz. Biz kanda hormona baktığımız zaman sadece üretilip üretilmediğini görebiliriz. Hücreye gidiyor mu? İçeriye giriyor mu? İçeride kendi görevini yerine getiriyor mu ve vücuttan atılabiliyor mu bilemeyiz. O yüzden aslında en değerli testlerden biri de idrarda bakılan testlerdir. O çünkü artık sonucu gösteriyor bize. Dutch testi buradan örnekleri alıp Amerika'ya gönderiyoruz. Analiz edildikten sonra da yorumlamasını yine biz yapıyoruz. Ve böylece sadece meme kanseri için değil, rahim kanseri, yumurtalık kanseri ve hatta erkeklerde prostat kanseri gibi hormonla tetiklenen kanserlerin oluşma riskinin olup olmadığını belirleyebiliyoruz.